Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Forex varlıklarda, yani parite çiftlerinde nasıl tek bir tuşla genel analiz yaparız, bunu sizlere göstereceğim. Direkt konuya gireyim. 15 dakikalık grafiğin üzerinde 12 saate kadar yükselişi düşündüren iç çubuk boğa adı verilen model bulduk diyor. Yani varlık üzerinde formasyonlarla bizlere sinyal veriyor arkadaşlar. Momentum 2025 Eylül 1 tarihinde sıfırın üzerine çıkıyor ve yeni bir hızlanan yükseliş eğilimine işaret ediyor diyor seçtiğimiz varlıkta. Bunları nasıl analiz ederiz ücretsiz bir şekilde, bunu sizlere göstereceğim. Bunu XM borsası üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Referans linkimle XM borsasına kayıt olursanız burada nasıl kayıt olacağınız mevcut. Bu videoyu açıklama kısmına bırakacağım. Ekranda görmüş olduğunuz avantajlardan faydalanacaksınız ve kendi işlemlerim ve alsat robotumun işlemlerini paylaştığım Telegram grubuma ücretsiz katılabileceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra form dolduruyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında sizleri gruba alıyorum ve zaten XM borsasını kullanıyorsunuz. Buradaki özellikleri ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Haber takibi, analiz, ekonomik takvim ve Trading Central, yani şu anda göstereceğim ekrandan detaylı analizler yapabiliyorsunuz varlıklarla alakalı. XM borsasına giriyorsunuz arkadaşlar. Telefon üzerinden veya bilgisayar üzerinden. Daha fazla bilgi dedik buradan. Trading Central bölümünden Feature Ideas bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Ve bu ekrandan bakın sağ kısımda özel ayarlar var. Burada kod giriyoruz. Diyelim ki işte Euro USD, BTC USD, Euro TR gibi kodları girip burada biriktirebiliyoruz arkadaşlar kodlarımızı. Sonrasında bu kodlar buraya yansıyor. Yani buradaki varlıklar buraya yansıyor. Ve üstlerine tek tek tıklayıp bilgi alabiliyoruz. Örnek diyelim ki işte USD JPY. Fiyatını söylüyor. Boğa sinyali vermiş burada bakın. İki tane sinyal var. Birinci sinyal burada. Tıkladığımızda hangisi olduğunu zaten söyleyecek. Burada da bir sinyal var. Bulgularda 1 saat grafiği üzerinde görünümü 12 saate kadar için yükselişi düşündüren çekiç adı verilen bir model bulduk diyor. Bakın model de burada. Sonrasında CCI 100 seviyesi üzerine çıkarak şu tarihte itibariyle bir yükseliş sinyali işaret ediyor diyor. Ki zaten bakın bundan sonra bir yükseliş olmuş. Bunlarla alakalı arkadaşlar bakın bilgileri bizlere ekstra olarak sunuyor arkadaşlar ve altta da indikatörlerden de faydalanıyor arkadaşlar. CCI indikatöründen de faydalanıyor. Ayrıca diyelim ki işte USD TR'yi seçtik. Diyor ki bakın burada bir trend çekmiş. Son trendde bir trend çekmiş ve bir ayı sinyali vermiş. Yani bir düşüş sinyali vermiş. Olayı bakın buradan görebilirsiniz. Olayın hangi olay olduğunu işaretliyor buradan. Buradan da bakın aşağıda indikatörümüzden bilgi almış. Aslan Adam adı verilen bir model şu tarihte 4 saat grafiği üzerinde bulduk. Bu durum görünüşte 48 saat içinde bir düşüşte olduğunu düşündürüyor diyor. Momentum şu tarihte sıfırın altına düşüyor ve yeni bir hızlanan düşüş eğilimine işaret ediyor diyor. Buradaki sistem bizlere bunu otomatik olarak analiz ediyor arkadaşlar ve mum formasyonlarını da otomatik olarak bizlere saptıyor. Bildiğiniz gibi TradingView'da arkadaşlar bu çok yüksek meblağlar karşılığında satılıyor. Buradaki formasyonların tespiti. Ancak burada bunu ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Burada ayarlara geldiğinizde aşağıdan arkadaşlar mesela Bollinger'dan bilgi al, Stokastik'ten bilgi al, işte en fazla şu saat işte veya sütun boylarını seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani filtreleyebiliyorsunuz buradaki ekranda varlıklarınızı ve bu şekilde analizi bu siteye yaptırabiliyorsunuz ve başarı oranı da genel olarak yüksek arkadaşlar. Çünkü belli bir süredir takip ediyorum. Gerçekten de çok iyi sinyalleri var. Buradan gelen sinyaller genel olarak doğru çıkıyor. Mesela bakın burada düşüş demiş, düşmüş. Yani bunu zaten geçmiş grafiklerden de görebileceksiniz arkadaşlar. Mükemmel sinyaller veriyor. Bu ekranı özellikle tanıtıyorum çünkü çok çok faydalı ve formasyonlar demişken burada piyasa içgörüleri bölümünden de varlıklar üzerinde formasyonları tespit ederek analiz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın örnek olarak formasyonları otomatik bir şekilde saptamış. İndikatörlerden de faydalanıyor arkadaşlar. Bu şekilde bizlere sinyal veriyor. Kesişimler veya indikatörler veya formasyonlardan bizlere sinyal veriyor. Ve dilediğiniz varlığı buraya yazıyorsunuz ve diyelim ki işte XAUUSD yazdık. Yazalım hatta direkt. Ve bu varlık üzerinden de ekstra bilgiler alabiliyorsunuz. Bu varlık ne durumda? Yapay zekaya analiz yaptırabiliyorsunuz. Sonrasında kısa vade, orta vade analiz yapıyor. Bakın yükseliş vermiş. Aşağıda da destek direnç noktalarını bizlere söylüyor. Gerçekten arkadaşlar mükemmel bir şekilde çalışan bir sistem. Tamamen sistematik bir şekilde çalışıyor. XM borsasını telefonunuzun uygulamalar kısmından indirebilirsiniz ve bu ortaklık koduyla nasıl kayıt olacağınızı videonun içerisinde zaten anlatıyorum. Mutlaka kayıt olun arkadaşlar. Grubumuzun sinyalleri de bu şekilde bakın genel olarak hedefe gelmiş olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Yeşiller şöyle hedefe gelen işlemler, yani binlerce sinyal var zaten burada işleme gelmiş. Yani buradan zaten gruba girdiğinizde geçmiş sinyallerini de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Günde 100 işlemden fazla işlem veriyorum. Kripto paralarda ve forex işlemlerde bu gruba ücretsiz katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra bir form doldurarak, kısa bir form. Sonrasında arkadaşlar bu gruba giriyorsunuz ve buradaki bütün özelliklerden ücretsiz şekilde faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi influencerlar bu tip yapay zekaları ücret karşılığında veriyorlar. Ancak burada arkadaşlar mesela yapay zekaya analiz yaptırabiliyorsunuz. Varlıkla alakalı bir analiz yaptırabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir sistem. Dilediğiniz soruları sorabiliyorsunuz ve telefon üzerinden normal yapay zeka ile konuşur gibi işte şu ürün ne olacak, bu ürün ne olacak diye sorular da sorabiliyorsunuz yapay zekaya ve sizlere analiz yapıp bilgi veriyor. Bunların hepsinden faydalanmak için arkadaşlar dediğim gibi bu videodan bilgi alabilirsiniz. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan VIP stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.